Cezaevlerinde, hapislerinde binlerce siyasi tutuklu bulunduran Beşar.
Türkiye, Suriye'ye karşı en sert tavrı alan ülke konumunda. Her fırsatta Esad yönetimi uyarılıyor, sert mesajlar veriliyor.
Aynen Kaddafi'nin söz dinleme, tavsiyelerimizi dinlememesi sonucunda uyguladığımız şekilde Suriye rejimine karşı bu sefer açıktan ve net mesajlarla tutumumuzu ortaya koyduk.
Son açıklama Dışişleri Bakanı Ahmet Davutoğlu'ndan geldi. Fas'ın başkenti Rabat'ta düzenlenen Türk-Arap İşbirliği Forumu Dışişleri Bakanları dördüncü toplantısının açılışında konuşan Davutoğlu, Suriye rejimi verdiği sözleri tutmadı. Bunun için ağır bir bedel ödeyecek dedi.
Evet arkadaşlar.
Ancak bu açıklamadaki ağır bedel ödeyecek ifadesi daha sonra tercüme hatası denilerek geri çekildi. Davutoğlu, Fas Dışişleri Bakanı ile düzenlediği ortak basın toplantısındaysa Suriye liderliğine son bir şans verdik ama kullanamadılar. Buradaki istişarelere göre de önümüzdeki dönemde en etkin müeyyideleri uygulamaya kararlıyız dedi.
Ancak bunların somut adımlarla hayata geçirilmesi büyük önem taşıyor. Ee, bu çerçevede de.